Arkadaşlar Devran şimdi Onur'dan gördü. Ben de yapacağım dedi. Bak o da... Aa, niye su döküyorsun sen Devran? Oldu mu şimdi bu? Yakıştı mı sana? Onur'dan gördü, ben de dökeceğim dedi. Ben de tamam dedim. Ama aşağı hep su oldu. Ne oldu? Ne o? Pepe mi? Sakın atma Onur bak. Onur oyuncağını aşağı atma oğlum. Atacak mısın? Şaka mı yaptın? Atmayacak mısın? Atma atma.
Baba bir tane ne atıyor?
Abi sandalyeyi mi atıyor?
Evet.
Yapmaz. Devran öyle bir şey yapmaz. Devran sen ne yapıyorsun orada?
O bir sandalye atıyor. Ben de atacağım.
Onur atacak diye sen de mi atacaksın? Evet. İyi at o zaman ha. At. Devran kaç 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 kaç. Hadi Devran gidiyoruz. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Aç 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 aç. Onur, Onur bak bak bak. Onur bak. Onur görüşürüz. Onur bay bay. Kaç. Kaçtım ben, kaçtım. Dur Onur bekle, ben de geleceğim. Dur Onur. Asansörde ben de merdivenle giderim. Beni unuttular ya. Geldim. Onlar geldi mi? Beni unuttun. Bir daha yapma öyle.
Hadi üfle bakalım. Onur yakalamaya çalışsın. Onur yakala baloncukları. Yakala yakala. Hadi bir daha üfle. Bak abi üfledi, bu tarafa gitti. Onur hadi yakala yakala yakala. Aa, çok uzağa gitti. Bir daha. Hadi üfle. Sen de harika.
Leyla Leyla Onur. Leyla Leyla Onur.
Nerede nerede Onur nerede, kaybolmuş, bulamadım. Ayak mı var orada? Gıdıkla bakalım çıkacak mı? Gıdıkla gıdıkla. Gıdıkla saklanmış, buraya saklanmış. Gıdık gıdı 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 gıdı. Kızdı kızdı. Beni bekle, ne yapıyorsun sen? Hayır Onur, Onur balonumu patlatacaksın. Hayır. Onur, Onur. Onur balon kalmadı. Yapma. Onur balonları hep patlattın. Ne yapacağız şimdi? Ne oldu? Ne oldu, ne oldu?
Ne yaptı abi?
Abim ısladı.
Üstünü mü ıslattı abi senin?
Şimdi ben o abiye bak ceza vereyim de görsün o. Niye seni ısladı? Dişlerini fırçalarken ısladı değil mi?
Tamam. Üstünü değiştirelim hadi.
Hadi ağlama tamam mı? Hadi değiştirelim gel üstünü. Onur bana bakar mısın? Anneden destek al, böyle bin. Tek binme bundan sonra, tamam mı? Hadi zıpla bana göster bakalım. Yürüyen merdivende destek aldı, bindi bu sefer. İşte geldik. Çocuklar bütün trenlerimiz burada. Onur bir tane trenimiz kaçtı yatağın altına, onu almaya çalışıyor. Onur hadi onu al bakalım oklavayla. Bunu aldın tamam, diğer trenimizi al. Trenimiz kaldı orada. Evet trenimiz çıktı. Onur bu Ozmo var. Tut bunu. Onur bu Ozmo var. Bir de bu Ozmo var. Hangisini istiyorsun? Bunu mu?
Bu.
Tamam.
Onur hoş geldin. Ne oldu? Onur? Direksiyon mu kırıldı? E ne olacak öyle? Onu tamir etmemiz lazım, tamam mı? Tamir edelim. Yoksa o şekilde binemezsin. Bir şey söyleyeceğim. Şu tekerlek skuturu kim kırdı oğlum? Sen mi kırdın, Onur mu?
Onur sürüyordu sonra sürdü.
Onur! Çabuk buraya gel Onur. Skuturu kırmışsın. Ne aldın marketten? Spiderman'li kakaolu süt. Bakayım, güzel olmuş. Onur'a da aldın mı?
Arkasında da bu.
Evet, Spiderman.
Onur'a da Kaptan Amerika aldık.
Evet, hadi gidelim şimdi. Bir marketten sakız ve şeker aldım. Şimdi onlara sürpriz yapmaya gidiyorum. Çocuklar! Bir marketten size bakın. Sakız ve şeker getirdim.
Yaşasın.
Bakayım diline. Devran'ın dili mavi oldu. Onur senin?
Pembe.
Pembe oldu mu? Tamam, hadi görüşürüz. Onur oyuncaklarını oynuyor. Onur hadi ben de oynayacağım. Bana da ver. Benim oyuncağım nerede? Burada. Romeo geliyor. Romeo Karaga saldıracak. Saldırayım mı? Kedi çocuk Devran. Aa, Hello Neighbor gelmiş. Hello ne yapıyorsun? Dur dur, beni mi dövüyorsun? Hello ne yapıyorsun? Tamam tamam. Sakin. Sakin, tamam. Tamam, bitti.
Leyla Leyla Onur.